Merhaba, Kahve Arası ile karşınızdayız. Ekonomide gün ortasında yaşanan gelişmeleri aktaracağız. Bugün gözler Merkez Bankası'ndaydı. Merkez Bankası Başkanı Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu yılın son enflasyon raporunu açıkladı. Enflasyon, yıl sonu enflasyon tahminlerinde revizyon yapılıp yapılmayacağı merak ediliyordu. Şahap Kavcıoğlu yıl sonu enflasyon tahmininin yüzde on dört virgül birden yüzde on sekiz virgül dörde yükseltildiğini söyledi.
Enflasyonun iki bin yirmi bir yıl sonunda yüzde on sekiz nokta dört olarak gerçekleşeceğini, iki bin yirmi iki yıl sonunda yüzde on bir nokta sekiz ve iki bin yirmi üç yıl sonunda ise yüzde yedi seviyesine geriledikten sonra orta vadede yüzde beş düzeyinde istikrar kazanacağını tahmin ediyoruz. Böylece iki bin yirmi bir yıl sonu enflasyon tahminini dört nokta üç puanlık güncellemeyle yüzde on dört nokta birden yüzde on sekiz nokta dörde yükselttik. Bir önceki rapor dönemine göre gıda fiyatları ve Türk lira cinsinden ithalat fiyatları varsayımlarındaki güncellemeler enflasyon tahminini sırasıyla iki nokta bir puan ve bir buçuk puan artırdı. Yönetilen, yönlendirilen fiyatlar ise büyük ölçüde alkol, tütün kaynaklı olarak tahmini sıfır nokta üç puan yükseltti.
Ve tüm dünyada yaşanan, özellikle de Avrupa ülkelerinde yaşanan enerji krizine Rusya'dan önemli bir açıklama geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Gazprom'a Rusya'ya, Avrupa'ya yapılacak olan gaz akışının artırılması talimatını verdiklerini söyledi. Putin, Rus yetkililere video konferans yöntemiyle gerçekleştirdiği toplantıda Avrupa doğal gaz piyasasındaki gelişmelere dair değerlendirmelerde bulundu. Gazprom'un sözleşmeleri doğrultusunda Avrupa ülkelerine yönelik tüm yükümlülüklerini yerine getirdiğini anlattı. Putin, Gazprom Avrupa'daki Amerika Birleşik Devletleri gazı açığını bile gerektiğinden fazla kapattı ifadesini kullandı. Normalleşme süreciyle birlikte turizm sektöründeki verilerde de toparlanma devam ediyor. Hem e, turist sayısında hem de gelirlerde artış devam ediyor. iki bin yirmi yılında pandemiye rağmen güvenli turizm sertifikasıyla Türkiye turizm sektöründe önemli bir başarı elde etmişti aslında. Aşılama sürecinin hızla devam etmesi ve turizm sektöründeki çalışanların da aşılanmalarındaki oranların arttırılmasıyla birlikte Türkiye turizm sektöründen elde ettiği gelirleri artırmaya devam ediyor. TÜİK, TÜİK üçüncü çeyreğe ilişkin verileri açıkladı. Baktığımızda on bir milyar, üçüncü çeyreğinde turizm gelirleri on bir milyar üç yüz doksan beş milyon yüz on yedi bin dolar seviyesinde gerçekleşti. Geçtiğimiz yıla göre yüzde yüz seksen bir virgül sekiz oranında bir artış kaydedilmiş oldu.
Turizm sektöründe toparlanma başladı. TÜİK'in verilerine göre Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında oluşan üçüncü çeyrekte turizm gelirleri bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yüz seksen bir nokta sekiz artarak on bir milyar üç yüz doksan beş milyon yüz on yedi bin dolar oldu. Turizm gelirlerinin yüzde yetmiş sekizi yabancı ziyaretçilerden, yüzde yirmi ikisi ise yurt dışında ikamet eden gurbetçilerden elde edildi. Bu çeyrekte yapılan harcamaların altmış üç milyon kırk iki bin dolarını kişisel harcamalar oluşturdu. iki milyar üç yüz otuz iki milyon yetmiş beş bin dolarını ise paket tur harcamaları oluşturdu. Bu çeyrekte konaklama harcaması yüzde iki yüz elli bir nokta üç, tur hizmetleri harcaması yüzde iki yüz otuz üç nokta dört ve spor, eğitim ve kültür harcaması yüzde iki yüz yirmi dört nokta altı arttı. Bu çeyrekte yabancı ziyaretçiler ülkemizi yüzde yetmiş altı nokta sekizde en çok gezi, eğlence, sportif ve kültürel faaliyetler amacıyla ziyaret etti. İkinci sırada yüzde on beş nokta dokuzda akraba ve arkadaş ziyareti, üçüncü sırada yüzde iki nokta yedi ile iş amaçlı ziyaretler yer aldı. Turizm gideri ise geçen yılın aynı çeyreğine göre yüzde üç yüz altmış üç nokta beş artış gösterdi.
Kahve arasında bugün madencilik sektörünü konuşacağız. Madencilik sektöründe yaşanan gelişmeleri hem yurt içinde hem de küresel çapta yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Pandemiden sektörün nasıl etkilendiğini konuşacağız. Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal bugün bizlerle birlikte. Güven Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
E, şimdi enerji sektöründe tabii çok kritik gelişmeler yaşanıyor. Tüm dünyada e, talebin beklentilerin de üzerinde artmasıyla birlikte e, arzın talebi karşılayıp karşılayamayacağına yönelik bir tedirginlik yaşanıyor. Bu da fiyatları yükseltiyor. Kimi bölgelerde kesintiler yaşanıyor. Bunlara geçeceğiz ama öncelikle sizden temel bilgileri alarak başlayalım isterseniz yayınımıza. E, Türkiye'de özellikle de kömür tarafında üretim ne durumda, e, potansiyeli, rezervleri ne durumda? Biraz bu bilgileri alalım isterseniz sizden.
Evet, yani e, tabii şöyle bir giriş yapmak isterim. Sadece e, kömür değil, demir çelik, enerji, tarım, inşaat, iletişim, bilişim, elektronik, nakliye, ağır sanayi ham maddeleri ve altyapı ham maddeleri tamamen madenlerden e, oluşuyor. Yani madenler olmasa bu, bu sanayiler olmaz. Kömüre gelince Türkiye önemli bir kömür ülkesi. Bugün bilineni, bilinen kadarıyla yirmi milyar tonun biraz üstünde kömür var Türkiye'de. Ve bu kömürlerin bir tonunun da bin beş yüz metreküp gaz içerdiğini düşünürsek, demek ki Türkiye'nin takriben otuz trilyon metreküp gazı var. Nerede? Kömürlerin içerisinde. Yani doğal gaza dönüşebilecek bir gazı var. Üretimimiz, kömür üretimi şu anda e, yani iki bin yirmi yıl rakamlarını vereceğim tabii. E, doksan doksan beş milyon ton arasında yılda. Gerçekte bunun e, eldeki rezervler göz önüne alınırsa en az iki yüz milyon ton olması gerekirdi. E, ama e, oldukça düşük. E, ve bu kömürleri biz büyük ölçüde enerji üretiminde kullanıyoruz. Ve e, daha az miktarını da işte sanayinin gereksiniminde e, ve bir miktar, çok az miktarda belki e, evlerde, yani ev ısıtma yakıtlarda kullanıyoruz.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla e, dünyadaki enerji e, pahalanmasının nedeni tabii ki arz talep dengesinin bozulmasıdır. E, Türkiye'de de bu artış gözleniyor. Örneğin kömür fiyatları önemli ölçüde arttı ve e, Türkiye kömürlerini daha çok,
Ne kadar arttı Güven, Güven Hocam, ne kadarlık bir artış var? Yani pandemi öncesi dönemle kıyasladığımızda ne kadar bir artış var?
valla benim en son öncesi değil, yani altı ay öncesiyle kıyaslarsak yüzde otuz otuz beş arttı. E, çünkü aynı şey biliyorsunuz, petrol fiyatı arttı, doğalgaz fiyatı arttı. Tabii ki ona bağlı olarak şimdi bugün petrol zannediyorum seksen seksen beş dolarlar civarında varili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu artış tabii ki kömüre de yansıdı.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, dolayısıyla e, enerjinin, Türkiye'de enerjinin üretiminin de fiyatı artmış oluyor kömür artınca.
Tabii.
Kömürden çünkü en büyük enerjiyi şu anda biz yüzde kırk kırk iki falan civarında kömürden üretiyoruz. Elektriği daha doğrusu.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi bu e, üretim e, bugün fiyat artışlarıyla artıyor. Bir de şuradan da artıyor.
Hı hı.
E, maalesef bu kadar yüzdeyle üretiyoruz ama bunun çoğunluğunu ithal kömürle sağlıyoruz.
Yani yerli kömür diyelim ki yüzde kırk ikinin içinde yerli kömür oranı yüzde on sekiz on dokuz ise geri kalanı ithal kömürdür. E, bu da tabii Türkiye için önemli bir handikap oluşturuyor.
Evet. Bu, bu handikap peki nasıl aşılır? Yani yerli e, üretimin payı nasıl?
Çok kolay aşılır. Çünkü bütün kömürümüz, kömürümüz var, demin söyledim.
İşte kolay mı? Neden sıkıntılar yaşanıyor? Hı hı.
Yani kurulan e, ithal kömüre dayalı kurulan enerji santrallarını yerli kömürümüzü zenginleştirerek, çünkü Türkiye'deki kömürlerin, gerçi çok beş bin kalorilik kömürümüz de var ama bunların oranı az. Türkiye'deki kömürlerin ortalama e, ısıl değeri e, iki bin iki bin iki yüz kalori civarındadır. Bunları arttırmak mümkün ve de e, ithal kömür kullanan e, enerji santrallarının yerli kömüre dönüştürülmesi bunun tek çözüm yolu.
Hı hı.
Böylece hem kömür üretimimiz artar, hem yatırımlar artar, hem de bu yeni yatırımlarla oluşan işletmelerde çalışanlar, yani işsizlik düşer.
Hı hı. Yani e, bir de dışa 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 karşı kırılganlıklarımız azalır.
Yani yerli kaynaklara.
Çünkü enerji bizim e, cari dengedeki e, en yüksek kalemi oluşturuyor.
Tabii.
Cari açığa yol açan en önemli kalem.
Aynen.
doksan doksan beş milyon ton civarında dediniz Türkiye'nin kömür üretimi.
Aynen.
Ama po- milyon ton, özür dilerim, ama bu bunun potansiyeli iki yüz iki yüz beş milyon tona kadar çıkabilir aslında.
Milyon ton, evet. iki yüz hatta üç yüz milyon tona çıkabilir ama yatırım yapıldığı takdirde çıkar.
Şimdi evet ne hı hı.
Yani yatırımla. Çünkü mevcut üretimler arttırılsa arttırılsa yüzde on on beş artar. Yeni yatırım gerektiriyor.
Hı hı. Bizdeki madenlerin e, karakteristik bir özelliği mi var? Yani bu handikapta işte, yani yeni yatırımların önünü tıkayan bir özelliği mi var dünya ile karşılaştırdığımızda? Zor.
Hayır, yok. Tamamen bugün yani e, bu Paris Anlaşması'nın devreye girmesi veya daha öncesi bir takım bankalar, hatta yerli bankalar kömür yatırımlarına kredi vermeyeceklerini açıkladılar ki Türkiye'nin ekonomisi, ekonomik gelişmesi son derece zararlı bir karar.
Hı hı. Destek vermiyor.
Yani bu başkalarına uyalım, şunu yapalım derken böyle bir kararlar almaları çok yersiz. Sanıyorum hükümetimiz buna bir müdahalede bulunacaktır.
Ama dünyadaki trend de şu anda oraya doğru ilerliyor e, Güven Hocam. Yani bütün dünyada şu an pandemiyle mücadele ediyoruz ama pandemi sonrasında hiç şüphesiz ki herhalde ilk gündem maddemiz iklim değişikliği olacak.
Ama bir dakika, dünyada
İklim değişikliğinde de en büyük e, nedenin fosil yakıtlar olarak görülüyor ve bütün dünyada da fosil yakıtlardan yenilenebilir enerjilere geçiş gibi bir trend yaşanıyor. Bu e, yani siz bunun bu kadar bu geçişin daha farklı bir şekilde ilerlemesi gerektiğini mi söylüyorsunuz? Ya da fosil yakıtlar buraya hedefe mi konulmamalı?
evet, aynen öyle söylüyorum. Aynen öyle söylüyorum.
Bir defa bakın, doğal gaz da hidrokarbondur, petrol de hidrokarbondur, kömür de hidrokarbon. Yani emisyonları aynıdır. Hiç farkı yok. Kömürün farklı olarak yanlış yakmadan doğan bir toz emisyonu var. Bu da bugün büyük ölçüde tutuldu Türkiye'de.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi kömürü bunu yapıp da diğerlerini, bu bir kötü niyet. Çünkü Türkiye'nin bir tek kömürü var. Yani Türkiye sadece enerji kaynağı olarak, evet rüzgarı var, güneşi var, bunlar akarsuları var ama bunlar güvenilir kaynak değil.
Evet.
Yani her zaman aynı enerjiyi vermez.
Hı hı.
Kömür tek Türkiye'nin güvenilir kaynağı. Dolayısıyla kömürü Türkiye'nin engellemesi demek, enerjisini engellemesi, enerjiye ödediği paranın çok daha yukarıya çıkması demek.
Hı hı.
Ama zannediyorum bizim bir takım çekincelerle bu kanun gerçek geçti meclisten. Yani herhalde hükümetimiz gerekli önlemleri aldı. Yani Türkiye, bugün Almanya bile iki bin otuz sekizden önce kömürü bırakmayacağını e, açıklamış durumda. E, Türkiye'nin bu e, Çin iki bin altmışlar diyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin iki bin yetmişler, seksenler demesi lazım.
Hı hı.
Aa, önlemler mi? Alalım. Her türlü önlemi almamız lazım tabii.
Yani yeşil mutabakat e, kapsamında da Türkiye'de e, yani fosil yakıtlar kullanarak yapılan üretim e, daha maliyetli olacak.
Çevre.
Bir karbon vergisiyle karşı karşıya kalacaklar ve Türkiye'deki üretimin maliyeti artacak. Böyle de bir handikap var aslında sanayi üretiminin karşısında.
Ben, ben bunu handikap saymam. Aksi halde daha fazla artacak. Çünkü bu defa Türkiye'de üretmediğiniz zaman enerjiyi dışarıdan alacaksınız. Yani burada çok önemli bir e, ne diyeyim ona, yani bir fikri çatışma var. Yani e, bu tabii uzun ayrı bir konu.
Hı hı.
Yani iklim değişikliği böyle fosil yakıtlardan falan değil, dünyanın yörüngesel hareketleri sonucunda oluşuyor.
Peki. Evet.
Yani bu buradaki ikilem, yani gelişmiş ülkeler G yedi bunu Birleşmiş Milletler'e kabul ettirdi.
Hı hı.
Bütün dünyaya yayıldı.
Hı hı.
Bundan tabii yine e, gelişmiş ülkelerin G yedinin büyük avantajı olacak.
Hı hı.
Çünkü bizim gibi ülkelere ya kömür yakıyorsan emisyonları durdur, al şu makineleri kullan, şunu yap gibi bir takım şeyler satacaklar.
Hı hı. Evet.
Ve e, e, tabii ki e, kısa zamanda da, yani benim tahminim maksimum otuz yılda da e, hidrojen enerjisi devreye gireceğinden bütün bunlar yaptıklarımızın hepsi gidecek yani.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye bu konularda kendi çıkarlarını düşünerek e, kömürü kullanmak zorunda olduğunu, bununla ilgili Türkiye'de böyle bankaların falan aldığı e, yani bana göstermelik kararların hükümetimizce e, bir, bir şey göze, yani gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. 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 Bu değişim tabii sadece evet.
Çünkü başka kaynağımız yok. Bakın başka yok.
Sadece evet.
Yok.
Sadece Türkiye'de yaşanmıyor tabii.
Mecburuz yani.
Yani finansman tarafındaki bu yeşil dönüşüm bütün dünyada yaşanıyor.
Tabii yani bugün aynı şey Amerika'da kömür bütün dünyada yaşanıyor ama bunu daha çok kimler körüklüyor biliyor musunuz?
Peki. Evet.
Kömürü olmayanlar. Yani başka kaynağı, kaynakları zaten kullananlar bu işin şampiyonu olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Bizim gibi gariban ülkeleri de tabiri caizse biraz uyutuyorlar yani ayakta. <laughs> Yani
Peki. Ee, şimdi gariban ifadesini tabii tartışılır yani. Çok da kabul edebileceğimiz bir terim değil.
tabii yani şimdi bakın G yedinin yanında biz garibanız.
Ee, peki.
G yediden bahsediyorum. Yani G yedinin dışındaki ülkeler onlara göre.
Peki. Ee,
Onlarla kıyaslamayın. Çünkü dünyayı onlar yönetiyor.
e, evet.
Biz yönetmiyoruz. Yani onlar ne karar alırlarsa bütün dünya buna uyuyor.
Evet. Buna karşı çıkan liderler de var tabii.
Daha doğrusu uyduruyor, uyduruyorlar.
Erdoğan gibi.
Yani dünyayı buna uyduruyorlar.
Peki. Peki. Şimdi pandemiden nasıl etkilendi madencilik sektörü? Biraz da onu konuşalım isterseniz. Yani arz talep dengesizliği var ve bugün yaşanan fiyat artışları ve işte yer yer yaşanan kesintilerin temel kaynağında bu olarak görülüyor.
Şimdi,
Yani pandemi döneminde üretimler azaldı mı? Talep azaldığı için arz da mı azaldı? Yoksa pandemi dolayısıyla üretimlerde problemler mi yaşandı? Ve tabii en kritik soru da bu fiyat artışları devam edecek mi? Çünkü üretim maliyetleri üzerinde de çok ciddi bir baskı oluşturuyor. Nedir sizin buna yönelik beklentiniz?
şimdi ben baştaki sorudan başlayayım. Tabii ki pandemi dönemi her şeyi her yere etkilediğine göre madencilik sektörünü de etkiledi. Ama şunu hemen söyleyeyim ki madencilik sektörü pandemiden daha çok nakliye fiyatlarının artması ve madenlerin ihraç edilemez duruma gelmesi nedeniyle üretimlerini kısmak zorunda kaldı. Pandemi önlemlerini madencilik sektörü en üst düzeyde uyguladı diye söyleyebilirim. Ve de pandeminin, sırf pandemi nedeniyle e, üretimler durmadı. Örneğin agrega üretimi azaldı. Niye? Çünkü inşaatlar durdu. E, ne bileyim e, bunun gibi bazı üretimlerde e, azalmalar oldu. Çünkü niye? Talep ortadan kalktı. Yoksa sırf pandemi nedeniyle Türkiye'deki maden üretimi eksilmedi. Talep azalması ve nakliye fiyatlarının çok üst düzeylere gelmesi e, üretimleri ortalama yüzde yirmi beş etkiledi. Bazı sektörlerde örneğin kömür ve e, bu agrega kırma taş dediğimiz e, sektörde bu gerileme yüzde altmışları buldu. Bazı sektörlerde hiç olmadı. Bazılarında işte daha düşük düzeylerde oldu, yirmi beş otuz. Ama ortalama olarak madencilik sektörü bu pandemi döneminde e, üretimlerini yüzde yirmi beş civarında azaltmak zorunda kaldılar.
Hı hı. Fiyat artışları devam eder, eder, eder mi?
Sanıyorum fiyat artışları ile ilgili soruya da cevap vereyim. Fiyat artışları devam edecektir. Çünkü bu fiyat artışları enflasyonla, doların, yani daha doğrusu Türk parasının değer kaybetmesiyle yakından ilgilidir. Çünkü madende kullanılan e, iş makineleri vesairenin hepsinin enerjinin e, kökeninde petrol yatıyor. Dolayısıyla kömür yatıyor. Bu enerji fiyatları, akaryakıt ve e, kömür fiyatları arttığı sürece gaz fiyatları, fiyat artışları devam edecektir. Yani durması mümkün değil.
Hı hı. Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz Güven Hocam.
Rica ederim.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal'la değerlendirdik madencilik sektöründe yaşanan gelişmeleri. Noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.